Nasıl ama? Eldivenler kötü kokar genelde. Aa, ama sen içerisine toplar var. O topları koymazsan kötü kokar. Bende iki tane top var. Onları içine koyuyorum. Koku topu olarak geçiyor onlar. İ- İnanılmaz derecede güzel kokuyorlar. Mis gibi.
My name's Ruddy shall we?
Hadi söyle benim adımı, neymiş? Eda.
Her şeyin bir ilki vardır.
Arkadaşlar burada iki atmamız lazım.
Par dörtmüş ama Diren.
Bu çocuklar.
Oğlum şurada da iki vurun artık yani. Sektöre hoş geldin.
Ebene hoş gelsem. Var mı eben?
Şimdi Metin abi, afiyet olsun.
Sağ ol kardeşim.
Şimdi abi biz bu nohut yemeği doğru mu?
Ee, doğru.
Bu pirinç pilavı, bu da doğru. Bu ne ya? E biz abi şimdi bir bundan, bir bundan, bir bundan yiyor değil mi?
Evet.
Şimdi bir bu kaşık bundan alıyoruz, bir kaşık bundan alıyoruz, bir kaşık bundan alıyoruz.
Evet.
Peki ya biz niye böyle uğraşıyoruz?
Ne yapmalı?
Bak bizim yapacağımız tek bir şey var abi.
Ha.
Bunu pirinç pilavın üstüne.
Tamam.
Tamam. Sen şunu bir karıştır abi.
Karıştırayım abi.
Karıştır baba.
Tamam abi.
Karıştır, iyice karıştır.
İyi karıştırdım.
Tamam. Bak şimdi kardeşim. Şimdi bunun ikisi aynı yere mi gidecek?
He.
Tamam. Bu da ne abi?
Salata.
Salata da. Heh. Baba bunlar kat. Amına kodumun. Hepsi bu midede birleşmeyecek mi?
Birleşiyor.
E niye beni yoruyor? Bir ondan bir ondan.
Spam atma abi, çok atıyorsun sen. Sen, sen korkunç atıyorsun. Anasının amını siktim benim çetimin. Söylemiyorum diye burada deminden beri amına koydun ortalığın ya. Şu hale bak amına koyayım ya. Bu ne ya? Bu ne oğlum?
Cumali abimi getir bana hadi. Ferhat! Git. Cumali abimi getir bana. İkiye bölerim oğlum seni.
Ben sattım gittim kendimi bir saat aldım sapma. Cengiz çok teşekkür ederim bir tane daha hediyeyle abonen için canımsın kardeşim. Eyvallah, çok sağ olasın. Oğlum bu nasıl bir video?
Ver bakayım.
Bu adam nasıl benden küçük kanka, kurban olayım.
Bela taşak Samet o yara komanda o ye taşak yo yalak yanda o yandan yandan o andan yandan asan basan ya o yara yara.
Don't move it, move it. I like to move it, move it. You like it?
Bana on lira mı verdin? on lira mı verdin? Yedik. What is this?
Hello. Hi friends.
Hatun bir çay da bana koy be kanka. Her neyse. Ee, çay yoksa kahve yap. Bir zahmet. Aynen. Artık kadınlara böyle şeyde konuşamıyorsun yani, tamam mı? Hani yap getir falan filan, amına koyayım, kadın hakları var. Şak diye içeride girebiliriz yani. Veya altı ay uzaklaştırma da alabiliriz. Her neyse biz konumuza dönelim.
Bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Deniz eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ederim hediyeyle abone kişi canımsın.
Oh shit, I dropped my wallet. I dropped my wallet.
Oh, it's your drop the wallet.
I dropped my wallet.
Oğlum bu nasıl bir rahatsızlık ya? E bu tablete kilitlenen çocuk gibi izliyorum. Kanka ne yapayım yani? Ne açıklama yapmam gerekiyor ki? Videoyu izliyorum yani. Yani söylenecek bir şey yok. İzliyorum yani ben de videoyu. Ne yapayım? Ne anlatabilirim ki burada? Gerçekten anlatılacak hiçbir şey yok. Aa eskiden Minecraft çok güzeldi falan mı diyeyim? Ne diyeyim yani?
Oh, come on. I'll be seeing you. Peekaboo.
Karakter halis mi ya? Cengiz eyvallah canım, çok teşekkür ederim hediye için. Gölge hayaleti ha.
Neler oluyor? Bu şeyin fişini çektiğini ve bir daha çalıştırılmayacağını sanıyordum.
Bunu sana kim söyledi? Ben değil.
Bu tarihi
Pekala. Öyleyse kahramanlık işine geri dönüyorum.
İşte büyümek için bunu dene.
Crysis mi ya? Çok güzel oyundu ya. Harbi keşke devam serisi çıksa.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Videoda iki tane adam vardı. İşte babalar bir de baba adayları yani gerçekten.